Ahlak çok önemlidir. Yani ahlaka bir bağlılık olacak. Mesela İmam Ali'nin selamullahi aleyh hadislerinden birisini burada size aktarayım. Çok güzel bir hadis dedim, affedersiniz, bir sözünü aktarayım size. Diyor ki Seb'atun la tekun kasiyen ma'ahum ebeda. 7 kişiyle veya 7 sınıf insanla hiç şeylik yapma diyor. Yani hiç kötü davranma, hiç kaba olma onlara. Kimmiş? Birinci baba, ikinci ana, üçüncü kadın, herhangi bir kadın. İster kızın, ister eşin, ister halan, ister babaannen, ister komşun, ister tanımadığın birisi, kaba davranma diyor. Vattafil, çocuk. Vel hadim, hizmet eden, hizmetçi. Vel yetim, biliyorsunuz yani yetim olanlara. Ve men ataka mu'tediran, ve o şahıs ki gelip senden özür diliyor. Onlara, yani bu kişilere, bu 7 kişiye diyor kötü davranmayın.